Evet, bugün neredeyiz? Bugün sizlere kampanya diyebileceğiniz uygun fiyata, yani daire fiyatına alabileceğiniz villaları tanıtmaya geldik. sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından başlayan fiyatlarımızla toplamda dört tane villamız vardı. Bir tanesi satıldı. Son üç tane villamız bulunuyor. Arka cephe, yani arka bloktaki olan villamızın satış fiyatı sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. İleride şu gördüğünüz blokta toplamda iki tane villamız bulunuyor. Onların ise satış fiyatları sekiz milyon sekiz yüz elli bin Türk lirası. Fiyatlarında pazarlık tabii ki de mevcuttur. Ortak bir havuz alanımız bulunuyor. dört villamızın da herhangi bir şekilde havuza bakan cepheleri mevcut değil. Bu durum gerçekten avantajlı bir durum. Neden diye bahsederseniz düşünsenize. Şurada balkonunuz var, yanı başınızda havuz var. Diğer komşunuz sizi görüyor, oradaki bunu görüyor. Durumu söz konusu burada değil. Tamamen iki villanın da arka sırt cephelerin ortasına yapılmış büyük bir havuz alanınız var. Ortalama yetmiş metrekare iç kullanım alanına sahip olan bu havuz başında dilediğiniz taraflarında istediğiniz sayıda, istediğiniz bahçe takımlarını, şezlonglarınızı indirebilirsiniz burada. Toplamda dört tane villa var. Birisi satıldı, üç tanesi duruyor. Dilerseniz akraba, aile şeklinde de burayı değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber de alabilirsiniz. dört villanın olmasa sizleri site olarak kapsamayın. Biraz daha e, butik aile ortamı e, yaratılacak bir ortam alanı burası. Bu arada iskan evraklarımız içeriye verildi. İskanlarımız en kısa sürede çıkartılacak. Ufak tefek eksiklikler ve değişiklikler yapılacak proje içerisinde. Bunları da göz önünde tutabilirsiniz. Tabii ki iskanı olmadan dolayı tamamının, yani ücretin tamamını ödemek zorunda kalmayabilirsiniz. Dilerseniz de e, paranın belli bir kısmı, yani iskana gidecek ücretin belli kısmını içeride bırakırsınız. İskan alındıktan sonra da paranın geri kalanını da tamamlayabilirsiniz. Bakın burada toplamda iki tane girişimiz buradan bulunuyor. Diğer iki girişimiz oradan, buradan ortadan ayrılacak. Ön cephe villanın girişi ayrı, arkaya doğru giden villamızın girişi tamamen ayrı olacak. Buraya bahçe peyzaj düzenlemesi yapılacak. Şöyle şu durumdan bahsedeyim ben size. Bizim iskan alındıktan sonra şu duvarımız buraya gelecek. Yani duvar bitimi buradan olacak. Salonunuz bu kısma dahil edilecek. Yani bu kısım salona dahil edilecek. Bunlar zaten Didim içerisinde birçok projede yapılıyor. Bu villamızda da bu durum oluşacak. Onun için e, her şeyi ilk baştan sizlere video içerisinde belirtelim. Durumları bilip o şekilde villamızı isterseniz gelip yerinde görüp değerlendirebilirsiniz. Bu arada bu inşaat firması yıllardır Didim'de inşaat yapıyor. Birçoğu yerlerin satışında kendimiz de bulunduk. Gerçekten herhangi bir şekilde mağduriyet yaşamayacağınız bir firma. Bu konuda da kefillik sağlayabiliriz sizler için. Açık mutfak salon. Salonumuzun hemen çelik kapıyı açtığımızda arka kısmında gayet güzel bir mutfağımız var. Tüm beyaz eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz alanlarınız, işçilik açısından kaliteli bir işçilik göz önünde ve sergilenmiş. Tek sıkıntı olan kısım bu merdiven altında değerlendirilmemiş bir tuvalet. Direkt, yani misafir vericisi direkt mutfağın yanında olması biraz Göz yorucu ya da olmaması daha iyi olur diye düşünürdük ama proje gereği buraya uygun görülmüş. Ondan dolayı da yapılmış. Buraya bir duş başlığı da konulmuş tabii. Havuzdan ya da denizden gelirken geçiş yapabilirsiniz. En yakın denize üç kilometre, şehir merkezine bir kilometrelik mesafede bulunuyor. Lokasyonumuz gerçekten zengin bir lokasyon. Yaz kış eşyaların bölgesi. Merkezi bir kilometre, Adnan Menderes Bulvarı'na üç yüz metrelik mesafede bulunuyor. Lokasyonumuz güzel. Değerlendirmenizi isterim bu villayı. Bakın bu şekilde bile salonumuz bize yeterince iyi, ideal büyüklükte. Ama bu öndeki alanda dahil edilirse çok daha güzel bir salonunuz oluşacaktır burada. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Bakın burada e, merdivenlerimiz sensörlü ledlerle tasarlanmış. Üst katta toplamda üç tane odamız bulunuyor. Bir tane genel banyomuz mevcut. Direkt buradan girelim. Şu odayı bir gösterelim. Şuradaki balkonu da bir göster direkt istersen. Balkonu göster, ondan sonra oda alanını görelim. İşçilik açısından gerçekten muazzam bir işçilik var bu arada burada. Detaylı bir işçilik yapılmış. Herhangi bir masraftan kaçınılmadan tüm eşyalar, tüm malzemeler A kalite seçilmiş. Yapılmış kapılarımız lake kapılar, parke zeminli. Buraya güzel bir tane çift kişilik yüz altmış genişliğinde, ikiye uzunluğunda bir çift kişilik yatağınız, gardırobunuz yerleşebilecek bir metrekareye uyumlu. Gel buradaki odayı da bir görelim. Burada da yine aynı şekilde tam iki duvar arasına rahatlıkla yerleşebilecek bir gardırobumuz ve yatağımız da yerleşti buraya. Spot ve led aydınlatmalı lake kapılar, Fransız balkonlu. Ondan sonra koridor alanımız gayet güzel, minimal bir görüntüsü var. Bu arada banyonun işçiliği ve görüntüsü gayet güzel. Bir banyoyu görün isterseniz. Bence çok güzel bir banyo tasarlanmış orada da. Şimdi en büyük oda alanlarımızdan biri bu büyük ihtimalle sizin ebeveynlerin büyük odası olur. Burada çift kişilik yatağınız, gardırobumuz rahatlıkla yerleşecektir. Otomatik panjur sistemlerimiz takılı, doğalgaz tesisatı çekilmiş, güzel işçilikli, güzel fiyat. Bu rakamlar merkezi konumlarda, yani DİDİM tam merkezi konumlarda iki artı bir dairelerin rakamlarının istendiği rakamlar artık. Siz bu fiyatı butik bir site içerisinde fiyatında da pazarlığı olacak şekilde değerlendirebileceğiniz minimal üç tane villamız kaldı. Siz de bu projeden yer ayırtmak isterseniz üstteki iletişim arasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden değerli alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.